Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Önümüzdeki süreçte doların ne olacağına şimdi bakacağız. Neden bakacağız? Çünkü Perşembe günü Merkez Bankası Başkanı faiz açıklaması yapacak. Ben gülüyorum, hep gülüyorum. Merkez Bankası'nın işi faiz açıklamak mı? Eğer bir ülkede piyasa ekonomisi var ise ve buna rağmen Merkez Bankası faiz oranlarını açıklıyorsa o ekonomiye piyasa ekonomisi denir mi? Yok, orası güdümlü bir ekonomidir. Ya ekonomi yönetilemez. Arkadaşlar, ekonomi yönetilebilseydi Sovyetler Birliği dünyanın en büyük ülkesi olurdu. En zengin, en güçlü ülkesi olurdu. Komünizm yönetilebilseydi Çin komünist iktisatla devam ederdi. Çin, Çin siyasal komünizmle devam ediyor ama iktisatta piyasa ekonomisini uyguluyor. E böyle. E böyle çünkü gerçek bu, realite bu. E Türkiye neden uygulamıyor? Ya anlatamıyorum galiba. Benim sorunum sadece Türkiye mülkiye değil bu konularda. Ben şunu söylerim. Az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeleri geliştirmeyen, onların ve halkı, halklarını zenginleştirmeyen, onları fukaralıktan kurtarmayan eğitimsizlik ve politikacılarının hırsızlığı. Ya daha ne söyleyeyim ki yani? Evet, daha ne söyleyeyim? Yani suçu piyasa ekonomisine atmak çok ayıp. Çok büyük saygısızlık aynı zamanda. Canlarım benim, liberal ekonominin ülkelerin e, fakir kalmasında, fakirlerin acı çekmesinde zerrece rolü yok. Olsa Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da, İsveç'te, Norveç'te, Avusturya'da, İtalya'da, İspanya'da, Fran- Portekiz'de bütün bu ülkelerdeki halklar ayağa kalkarlar. Çünkü hepsi eğitimli insanlar bunlar. Yani eğitimsiz insan sayısı bu saydığım ülkelerde çok az. Az gelişmiş ülkelerde ise eğitimsiz insan sayısı eğitimli insan sayısından çok fazla, çok fazla olduğu için bu ülkelerde iktidara genellikle hırsızlar gelir. E bu, bu, bu realite. Sudan'da Ömer Beşir. Dünyanın gelmiş en büyük hırsızlarından biri. Filipinler'de Marcos. Venezuela'da Maduro. Başka? Ya başka ne bileyim ben ya. Allah Allah. <laughs> Beni Erkan Yolaç'ın Evet Hayır programına sokmayın. Başka başka deyip ağzından laf almak çalışmayın. Bildiğiniz birileri varsa siz söyleyin. Bana niye söyletiyorsunuz? Kasabanın delisi benim diye mi? Aa, çok ayıp vallahi çocuklar. Ama bu bir realite. Realite. Eğer bir ülkede Eğitimsiz halkın sayısı, görgüsüz, nobran, cahil, düşünemeyen, akıl edemeyen ve bunun üzerine bir de dinle, dinle uyutulmuş halkın sayısı aydın insanların sayısından fazlaysa ki gelişmekte olan ya da az gelişmiş ülkelerde böyledir. O ülkelerde zenginliği aramayın. Hangi sistemi koyarsanız koyun. İster komünist sistem yapın, ister sosyalist sistem, ister kapitalist, ister vahşi kapitalist, ister liberal demokrat, ister liberal sosyal demokrat, ister liberal demokrat sosyalist. Yok abi. Halk cahilse o ülke ekonomik olarak da insani olarak da gelişemez. İşin kötüsüne, işin kötüsüne o cahiller, o eğitimsizler, o din afyonuyla uyutulmuş insanlar aydın ama yasalara saygılı, dürüst vatandaşları da aşağıya, kendi yanlarına çeker. Mesela size kısacık bir haber. Soma madencilerinden birinin eşi ekmek asacaklarına emeğimizin karşılığını versinler diyor. Kim için söylüyor bunu? Tabii ki Bahçeli için söylüyor. Kimi kardeşlerimiz de benim videolarımın altına not atıyorlar. Çok iyi niyetliler. Gerçekten çok iyi niyetliler. Diyorlar ki ya dede bu Bahçeli askıda ekmek uygulamasının zaten uzun zamandır olduğunu bilmiyor mu? Ya canlarım be. Elbette biliyor. Onun amacı askıda ekmek uygulamasıyla fakir fukaraya yardım etmek değil. Kankası Erdoğan'ı milliyetçi muhafazakar mütedeyyin milyonlarca seçmene şikayet etmek ya. Söyledim dün. Ya Bahçeli'ye böyle bakın. Bahçeli fakirleri, fukaraları, eğitimsiz insanları Tayyip Erdoğan'a karşı kışkırtıyor. Siz onun ekonomi tıkırında dediğine bakmayın diyor. Benim de ekonomi tıkırında dediğime bakmayın diyor. Ben öyle şeyler söylerim. Siz benim yaptıklarıma bakın diyor. Söylediklerime bakmayın. Ben söylerim diyor. Ama benim söylediğimle yaptığım birbirini tutmaz diyor. Ya biliyoruz çünkü iki bin iki seçimleri ya. Seçim yok dedi, seçime götürdü memleketi. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinden önce Çiller'e ve rahmetli Recai Kutan'a beraber ortak hükümet kuracağız dedi. Gitti. Ecevit de hükümet kurdu. Mesut Yılmaz da hükümet kurdu. Ecevit'e komünist diyordu. Mesut Yılmaz'a Kürtçü diyordu ya. <laughs> Allah Allah. Unuttunuz mu? Ya Devlet Bahçeli ne derse tersini düşünün. Ne yaparsa. Birine dostum diyorsa bilin ki onun en büyük düşmanıdır. Birine düşmanım diyorsa bilin ki Bahçeli o insanın en büyük, en yakın dostudur. Çaktırmadan ona destek veriyordur. Ya böyle bu. Askıya ekmek koydu mu Bahçeli? Bilin ki hükümeti, ülkeyi yönetememekle suçluyor, şikayet ediyor halka. Böyle ya. İnanın bana böyle ya. Lütfen inanın bana böyle ya. Allah Allah. Daha ne diyeyim kardeşim ya. Gelelim Ekmek asacaklarına emeğimizin karşılığını versin diyenlere sevgili kız kardeşim, canım benim, bak güzel kardeşim benim, bak güzel kızım benim. Haklısın, tabii haklısın. Ama bunlar size hiçbir zaman ekmek vermediler ki. Hiçbir zaman emeğinizin karşılığını vermediler ki. üç yüzden fazla, değil mi, hemşerinizi toprak altında bıraktılar bunlar. Bunlar bıraktılar. İhmalleri yüzünden bıraktılar. Tazminatlarınızı bile ödemediler sizin. Ne yaptınız siz? Hay siz ne yaptınız kızım benim? Yine gittiniz her seçimde bunlara oy verdiniz. E bunlar size neden yardım etsinler? Siz onlar için bizim oğlan bizim kızsınız. Bizim oğlan bizim kız olduğunuz sürece de bunlar size hiçbir şey yapmazlar. Bilirler ki bunlar seçim sandığında gelirler yine bize oy verirler. Hem ağlarlar hem giderler, gelin misali, yeni gelin dermiş ya. Niçin ağlıyorsun demişler. E demişler kocaya gidiyorum. E o zaman gitme olsun demiş, hem ağlarım hem giderim. E bunlar da bu misal. Hükümeti şikayet ederler. Bahçeli'den Erdoğan'dan şikayetçi olurlar. Seçim sandığı günü geldi mi? Pıt sandığa. Bakın göreceksiniz iki bin yirmi birde şimdi gördüğüm kadarıyla bütçeden sonra söylüyorum. Hayır. Bütçe rakamlarını gördüğüm söylüyorum. Sabah da söyledim. Erken seçim için hazırlık yapacaklar. Meral Akşener bunlarla beraber. Ha en başından beri söylüyorum. Meral Akşener A K P ve M H P ile beraber. Merkez sağcı ne kadar İyi Parti milletvekili varsa hepsini kapıya koydu Meral Akşener. Hepsini. Ne kadar Bahçeli'nin eski adamları varsa onları ön plana çıkardı. Bu ne demek ya? Ya bu ne demek? E erken seçim gidecek de kazanacak mı? Vallahi bilmem. Bilmem ama iki yüz kırk beş milyar lira bütçe açığı. Bir en az üç yüz milyar da ayrıca para basarlar. Karşılıksız para basarlar canlarım. Hayır, o parayı üretime falan vermezler. Hayır, hayır, hayır. Bakınız dolar düşecek yakında. Önümüzdeki günlerde dolar düşecek. T L karşısında dolar değer kaybedecek. Nasıl? E ama bunu iki senedir anlatıyorum. Diyorum ki canlarım, bu sadece kamu bankalarına dolar sattırmakla da olmuyor. Parayı bulamadıkları anda hadiye de para bulamıyorlar. Bunların yurt dışında paraları var. Bunlar kim? İşte bunlar onlar. Onlar kim? E onlar bunlar. <laughs> Beni konuşturmayın. Ya. Aptal değilim. Geri zekalı değilim. E kusura bakmayın yani. Kasabanın delisiyim tamam ama o kadar da değil. Evet, bunlar onlar. Ya bunların yurt dışında dolarları var. Milyarlarca dolarları var. Ya zaten bizim piyasaya iki buçuk üç milyar dolarla geç, girdiniz mi yetiyor ya. Bunlar iki buçuk üç milyar, dört milyar, beş milyar dolar getirip getiriyorlar. Dolar yüksekteyken satıyorlar. Yüksekteyken. Mesela yedi doksan üçte satmaya başladılar şimdi.
Kaça düştü bilmiyorum ama düşürecekler biraz daha. Tahmin ediyorum yedi seksen iki, yedi seksene kadar belki de düşürecekler. Büyük ihtimalle düşürecekler. Sonra da yedi seksenden başlayacaklar. O sattıkları dolarla elde ettikleri T L ile tekrar ucuz düşük fiyattan dolar satın almaya. Ya bu böyle ya, ya bu böyle. E ben çıldıracağım, delireceğim ama bunu anlatamıyorum ben. Çünkü bu uyanıklar şunun farkında. Artık bankalardaki döviz mevduat hesapları döviz mevduatı sahiplerinin aleyhine. Bir nevi mengene onlar. O döviz mevduatları döviz mevduatları sahiplerinin hayalarını sıkan mengene. Şık diye sıkıverirler. Şık diye sıkıverirler. Nasıl? Anlattık ama daha kaç defa anlatayım. Üç dört defa daha dedikodu yaydıkları zaman piyasaya banka mevduatların, bankalardaki döviz mevduatları T L'ye çevrilecek, kur sabitlenecek diye. Sen bak piyasadaki paniği. Birkaç da hareket yaptılar mı hareketi? <laughs> Ya şartlarım ya. Siz hala kimlerle dans ettiğinizi görmüyorsunuz. Bunları büyük oyuncular için söylemiyorum. Hayır, büyük oyuncular zaten boyunun oyuncuları. Onlara bir şey söylemem. Olan garibanları oluyor. Ya adam kıdem tazminatını alıyor, gidiyor. Kanıyor birkaç tane YouTube'çuya ya da ne bileyim işte A Haber'deki birkaç ekonomiste ya da A Ekonomi miydi? Öyle bir haberde var mı? Kanalı var yani. İktidar kanalı. Onlara inanıyor. Necmettin Batırel gibilere inanıyor. Zavallı bütün parasını veriyor. Bir süre sonra elinde tazminat da kalmıyor. Ya da borsaya giriyor. Aptalca hisse senetlerine para yatırıyor. Bir bakıyor perişan. Efendim acımıyorlar mı? Ya yapmayın ya. Bakın insanlık tarihi boyunca devletleri yönetenler insanlara asla acımamışlardır. Acısaydılar savaşırlar mıydı ya? O garibanları savaştırırlar mıydı? Ya Aliyev'in vicdanı olsa, Paşinyan'ın vicdanı olsa o fukara Ermeni çocuklarını savaştırır mı? O zavallı fukara sivil Azeri Türklerini öldürtür mü? Aliyev'in vicdanı olsa, insafı olsa o Azeri çocuklarını öldürtür mü? He? Öldürtür mü? Ya yapmayın ya. Ya devletlerde savaşları askerler, savaş kararını askerler vermez. Yani Osmanlı'da savaş kararını, kararını Yeniçeri ağaları mı veriyordu Allah aşkına? Ya yapmayın ya. Çocuklar bunu size söyleyenler sizi kandırıyor ya. Osmanlı savaşa girdiğinde en son savaşı kaybetmeden önce savaş kararını askerler mi verdi ya? Yurttaş mı verdi? Allah aşkına yapmayın ya. Hayır ya. Bütün kararlar sarayda alınır ya. Ya da sivil siyasetçiler alınır. Meşrutiyet var. Sivil seçildik biz. Seçildik biz. Hop geçirirler vatandaşa. Haydi bakalım savaşa.
Dünyanın en büyük belası cahil, bencil, itirazlı, muhteris ve hırsız, gözleri doymayan kasabalı politikacılardır. Anlatamıyoruz bunu. Ben bunu anlatamıyorum insanlara ya. otuz yıldır çabalıyorum, anlatamıyorum ben bunu insanlarımıza. Ben daha ne yapayım? Daha ne anlatayım canlarım benim? Yani bu nedenle diyorum ki önümüzdeki süreçte büyük ihtimalle doları aşağı aşağı biraz daha bastıracaklar. Şimdi Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak değil mi? Açıklayacak. E hep beraber göreceğiz. Düşürecek diyenler var. Ya delilik etmeyin. E ama Tayyip Bey rezil olur. Kim rezil olur? Neden rezil olacak Tayyip Bey? Ya Tayyip Bey bir gün çıkar, ben yüksek enflasyonun sebebi yüksek faizdir demedim der. Aksine dedim der. Eğer siz faizleri düşük tutarsanız kardeşim fiyatlar yükselir dedim diyecek, çıkacak işin içinden. Bir de konuşma yapacak, tarihsiz bir konuşma. Onu yayınlanacak bütün sosyal medyalarında. Biz de hep beraber zavallılar, herkes inanacaklar. Ben inanmam da. Bizler çok kişi inanmayız da. Aa, abi bize Tayyip Bey yanlış anlattılar. Meğer Tayyip Bey düşük enfla-, düşük faiz yüksek enflasyon sebebidir demiş. Ya anlatamıyorum. Perşembe günü faizler artacak. Artacak abi. Allah Allah. Artacak. Biraz daha düşecek şey. Dolar T L karşısında işte dediğim gibi yedi seksenlere kadar düşer mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle düşebilir. Daha aşağı gidebilir. Hiç belli olmaz. Karar onların. Karar onların kararı. Onlar yedi yetmişe kadar isterse düşürürler. Sonra oradan toplarlar. Tekrar yukarı çıkarlar. Bu kadar basit kardeşim ya. Bu kadar basit ya. Canlarım yoruldum artık ya. Bunları bizim insanlarımıza anlata anlata yoruldum. Ben anlatmaya yoruldum. Onlar anlamamakta, direnmekte yorulmadılar canlarım benim. Canlarım, bütün bu söylediklerim benim dijital ailem için değil. Hayır. Bizi dinliyorlar biliyorsunuz. Hani bazen böyle kapıya kulak, kulaklarını dayar bazıları. Sevmedikleri insanları dinlemek için. O zaman içerideki uyanıklar da onları öyle bir tufaya getirirler ki. Ama ben öyle değilim. Ben bunları anlatıyorum. Dinliyorlar beni, öfkelenerek dinliyorlar ama gözlerini açsınlar diye anlatıyorum. Olan onlar oluyor. Bana ne ya? Bana hiçbir şey olmaz ya. Allah Allah. Ben hayatımı yaşarım, geçerim, giderim. Onlar düşünsün kardeşim. Allah Allah. Ha göreceksiniz yakında yasak masak diyorlar ya, ne yasağı ya? Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir diyecekler, çıkacaklar işin içinde. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.